Artık.
<laughs> Ne oldu? İyi ki doğdun Ertuğrul. İyi ki doğdun Ertuğrul. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ertuğrul.
Aa, teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayır ağlama. <laughs> Oo, canım öğrencim benim. Allah'ım. Çok güzel bir kalbin var senin.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seni hatırlamak yeterdi.
Öyle mi? Bak sana hediye de aldım.
Ana.
Ah.
İnanmıyorum.
Beşiktaşlıydın değil mi?
Evet.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Çok beğendim.
Rica ederim. Gel.